Şimdi arkadaşlar ben şunu tekrar temellere ve temele gelip pardon. Kaydı yeniden başlatacağım. Yapmak istediğim şey benim. Bu attan bir tane klonlama. Klonlamak için yerden başlanması gerekiyor diyorum. Bakın ekstra herhangi bir yere basmıyorum. Bu atı klonlayacaksam ayaklarından başlanması gerektiğini söylüyorum ve atın ayaklarından bir tane doku alıyorum. Atı nereye çoğaltacağız? Şuraya gösteriyor zaten şu anda. Şimdi izliyorsunuz dikkatlice. Mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum. Ama sağ taraftaki artıyı takip ediyorum. Artıyı görebilen var mı bilmiyorum. Eğer bir nesneyi klonlayacaksam, hatta gölgesini de yapalım suyun şöyle. Yürüyüşünü de yapalım. Bir nesneyi klonlayacaksam bunu yapmak daha kolay, daha güzel, daha zevkli. Atı klonladım ben.
Hocam siz en başta mısınız? Nereye tıkladınız?
Şimdi bir daha göstereceğim zaten. Önce şeyi anlatayım. Şimdi zaten yani nasıl yaptığımı tekrar anlatmak zorunda. Şimdi yaptığımız şey klonlama damga aracını almaktı. Sadece elimize aldık. Fırçayı büyüttüm. Klonlama damga aracı aktif iken fırçayı büyüttüm, 85'e getirdim. Sonra da kopyalanacak, dokunun kopyalanacağı yeri belirledim. Belirlerken unutmayın alt tuşunu kullandım. Alt tuşuyla dokuyu belirledim. Yani not alanlar için söylüyorum. Alt tuşuyla klonlanacak dokuyu belirledim. Şurayı klonla dedim. Sonra nereyi klonlayacak? Şuraya kopyalayacak. Mouse'un sol tuşuyla sadece ve sadece burada gezindirdim. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak burada gezindirdim.
Atın orijinalin üzerinde.
Tabii artı şunun üzerinde, yani işaret şurada. Nasıl söylesem, o kopyaladığım doku burada. Ama artı bunun üzerinde diyor ki bunu kopyala diyor.
Ama biz o kopyayı oraya nasıl verdik onu anlamadım.
Şimdi ben yanlışlık yaptım. İşte burayı boyadık. Neyse. Şimdi geçmişe dönme fırçamız vardı bizim. Geçmişe dönme fırçası. Geçmişe dönme fırçanız yoksa pencereden geçmiş aracını açabilirsiniz. Bu bana adım adım geri gitme olanağı sağlıyor. İzliyor musunuz?
Geçmişe dönme fırçasıyla geri gittim. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Aynı işlemi bir daha yapıyorum.
Fırça boyutu kaç almıştı hocam?
Fırça boyutunu 85 yaptım da ben.
85 hocam.
Yani 85 diye bir standart yok sevgili öğretmenim. O şey şekle göre değişkenlik gösteriyor.
Şekle göre.
Yani çok detay. Mesela bir işte yanınızda devrimeli fon olacaksınız. Orada fazlalıkların alınmasını istemiyorsunuz. Yani arka planı, fonu vesaire sadece teni almak istiyorsunuz. O zaman fırçayı küçültürsünüz. Yani çok önemli değil detay. Burada olduğu gibi arka taraf zaten deniz, orada da deniz, hayvanda da deniz. O zaman fırçayı büyütebilirim. Hızlı yapmak için.
Fırçadaki sertlik ne oluyor hocam? Sertlik.
Ha? Ha, çok güzel. O burada fırçadaki sertlik, siz aynı dokuyu bir fırçada atabilirsiniz, aynı dokuyu 3 fırçada atabilirsiniz. Sertliği yumuşatmak her zaman için önerilir, o hataları gizler. Yani bir defa fırçayı atarsınız, o problemli yerleri mesela az görürsünüz. Çok sert kullanmak, burada sert kullanabilirsiniz. Doğru, burada fırça sertliğini sert kullanabilirsiniz çünkü arka zemin de aynı. Kopyaladığınız yer aynı yer yani.
Hocam
Ama bir başka resim içerisinde aldığınız zaman fırçayı yumuşatmak lazım.
sertlik derken 85, 50'ye düşürdüğünüz zaman yumuşuyor mu?
Hayır hayır, hocamın söylediği o sertlik o sertlik değil. Kliklediğin zaman şurada sertlik değeri var.
Heh, onu diyorum.
Şu.
Yüzde olarak sertlik.
Ya oradaki sertlik dediğim gibi duvarı boyuyorsunuz ya. Bir bastırarak boyarsınız, bir şöyle üstünden geçersiniz gibi. Evet, bir daha gösteriyorum. Aynı işlemi bir daha gösteriyorum. Bir yerden doku alıyorum önce. Nereden başlasın diyorum. Şuradan başlasın mı?
Altla aldınız.
Yani altla belirliyorum. Her zaman sol tuşla alıyorum. Altla sadece yerini belirliyorum. Nereye alsın?
Tamam.
Alamıyorsun yoksa. Şuradan başlasın diyorum. Mouse'un sol tuşuyla da belirliyorum. Sonra diyorum ki bu görüntüyü buraya oluştur.
Şu an alt tuşunu bırakıyorum.
Tabii.
Sadece mouse bastınız herhalde.
Zaten almadığın zaman
Ondan sonra kullanmadı.
Yok zaten
Alt tuşuna bas.
Hayır, şeyi kullanmadım.
Evet. Klonladık. Lütfen siz de bir tane klon, bir tane daha yapın isterseniz. Başka bir resimde de uygulayabiliriz. Başka bir resimde.
Uygulayalım hocam, eğer aksaklık olursa öbür resimde daha iyi.
Daha iyi olur hocam. Biz bunu uygulayalım.
Tamam o zaman deneyin. Dersi durdurayım.
Sağ yapmıştı değil mi?